Şöyle bir düşünelim, gözümüzün önüne hep o klasik emeklilik tablosu gelir değil mi? 65 yaşına kadar çalış, sonra da o meşhur altın yılların tadını çıkar. Peki ya size bunun tek yolu olmadığını söylesem? Ya hayatınızın en enerjik, en üretken zamanlarını bir ofise bağlı kalmadan yaşama şansınız olsaydı? İşte bu şansınız olsaydı? İşte bu soru bugünlerde pek çok kişinin, özellikle de o sonu gelmeyen 9-5 mesai döngüsünde sıkışıp kalmış hisseden Y ve Z kuşaklarının aklını kurcalıyor. Geleneksel kariyer yolunun artık tek seçenek olmadığını gören ve özgürlüğün peşine düşen yepyeni bir akım var. O zaman hadi gelin bu heyecan verici konuyu hep birlikte mercek altına alalım. Bugünkü yol haritamızda önce emeklilik kavramına bambaşka bir açıdan bakacağız. Sonra FIRE hareketinin ne olduğunu, sistemin nasıl işlediğini ve en önemlisi bu yolun sizin için uygun olup olmadığını beraberce keşfedeceğiz. İlk olarak gelin mevcut sistemdeki temel sorunu masaya yatıralım. Yıllarca süren o geleneksel kariyer ve emeklilik takvimi neden artık pek çok kişiye, özellikle de genç nesillere bir vaatten çok bir yük gibi gelmeye başladı? Günümüzdeki hissiyat tam olarak bu aslında. Hayatın en enerjik, en verimli yıllarını ufukta belli belirsiz görünen bir emeklilik hedefi için bir ofiste harcama fikri, bu da haliyle birçok insanda derin bir tatminsizlik yaratıyor. İşte FIRE hareketi tam da bu hayal kırıklığına bir isyan, bir alternatif olarak doğuyor. Peki son zamanlarda adını sıkça duyduğumuz bu sihirli kelime yani FIRE tam olarak ne anlama geliyor? Bu aslında temelleri 1990'larda atılmış son derece bilinçli ve disiplinli bir finansal özgürlük stratejisi. Şimdi buradaki asıl olay ne biliyor musunuz? FIRE'ın temelinde yatan fikir kendi geleceğinizin mimarı olmak. Yani kaderinizi devletin sosyal güvenlik sistemlerine veya şirketlerin emeklilik planlarına emanet etmek yerine ipleri tamamen kendi elinize alıyorsunuz. Bu, pasif bir bekleyişten geleceği aktif olarak inşa etme sürecine bir geçiş demek. Aradaki fark o kadar net ki, hani geceyle gündüz gibi. Bir tarafta on yıllar süren zorunlu bir çalışma hayatı ve başkalarına bağımlı bir emeklilik var. Diğer taraftaysa finansal dizginleri elinize alarak zaman çizelgesini tamamen baştan yazmak ve hayatınızın kontrolünü çok ama çok daha erken bir yaşta kazanmak var. Peki tamam, teori kulağa harika geliyor da pratikte bu iş nasıl yürüyor? Şimdi gelin bu hareketin arkasındaki basit ama bir o kadar da disiplin gerektiren matematiğin sırlarını birlikte çözelim. İşte bu sistemin kalbinde yatan o meşhur sayı 30x.
FIRE hareketinin temel hedefi, emekli olduğunuzda ihtiyaç duyacağınız yıllık yaşam giderlerinizin tam 30 katı kadar bir yatırım portföyü oluşturmak. İşte bu hedefe ulaştığınız an finansal bağımsızlığınızın anahtarını da elinize almış oluyorsunuz. Tabii bu hesap yatırımlarınızın enflasyonun üzerinde belirli bir getiri sağlayacağı varsayımına dayanıyor. Onu da unutmamak lazım. Sistem aslına bakarsanız bu dört basit adıma dayanıyor. Ama işin bütün sırrı o ikinci adımda gizli. Tasarruf oranı. Gelirinizin yarısından fazlasını biriktirebilmek. İşte motorun ateşlendiği yer tam olarak burası. Üçüncü adımda bu birikimleri hisse senedi veya gayrimenkul gibi varlıklara yatırıyorsunuz. Ve son olarak dördüncü adım, yani o meşhur %4 kuralı da, birikimlerinizin siz ömür boyu çalışmasanız bile tükenmemesini sağlayan bir nevi güvenlik sigortası. Ve bu grafik aslında her şeyi tek bir karede özetliyor. Yaptığınız tasarrufun yüzdesi, özgürlük biletinizi ne kadar çabuk alacağınızı doğrudan belirliyor. Bakın, gelirinizin %25'ini biriktirmekle %75'ini biriktirmek arasındaki fark, emeklilik tarihinizi kelimenin tam anlamıyla 10 yıllarca öne çekebilir. İnanılmaz değil mi? Yalnız burada çok önemli bir nokta var. FIRE hareketi herkese uyması gereken katı, tek tip bir reçete değil. Aksine farklı yaşam tarzlarına ve hedeflere uyum sağlayabilen esnek varyasyonları olan bir felsefe.
Bu tablo bize dört ana FIRE tarzını gösteriyor. Mesela Fat FIRE, emeklilikte yüksek bir yaşam standartı hedefleyenler için. Lean FIRE ise minimalist ve daha sade bir yaşamı seçenlerin yolu. Bir de Barista FIRE ve Coast FIRE var ki bunlar da geleneksel kariyerden tamamen kopmak yerine belki sevdikleri bir işte yarı zamanlı çalışarak hayatlarını dengelemek isteyenler için harika alternatifler sunuyor.
Peki, tüm bu bilgileri dinledikten sonra geldik en can alıcı soruya. Bu yol sizin için mi? Bu stratejinin sizin kişisel hedeflerinizle, değerlerinizle ve mevcut durumunuzla ne kadar uyumlu olduğunu kendinize dürüstçe sormanız çok önemli. Yani özetle, eğer finansal konularda disiplinliyseniz, gelirinizin hatırı sayılır bir bölümünü kenara koyma potansiyeliniz varsa ve en önemlisi, zaman sizin için paradan daha değerliyse, o zaman FIRE felsefesi sizin için biçilmiş kaftan olabilir. Tabii ki madalyonun bir de diğer yüzü var ve bu yaklaşıma yönelik eleştirileri de göz ardı etmemek lazım. En yaygın eleştiri, yüksek tasarruf oranlarına ulaşmanın herkes için, özellikle de düşük gelirli bireyler için pek de gerçekçi olmadığı yönünde. Ayrıca hayatın beklenmedik sürprizleri de var. Bu kesinlikle üzerinde düşünülmesi gereken çok haklı bir nokta.
Sonuç olarak şunu unutmayın, FIRE bir varış noktası değil, özgürlüğe giden yolda kullanabileceğiniz güçlü bir araç seti. Belki sizin için Fat FIRE bir hayaldir ama Barista FIRE hayat kalitenizi tahmin bile edemeyeceğiniz kadar artırabilir. Önemli olan bu prensipleri alıp kendi hayatınıza, kendi hedeflerinize nasıl uyarlayabileceğinizi düşünmek. Peki, bu bilgilerin ışığında sizin kişisel finansal özgürlük yolculuğunuz nerede ve nasıl başlıyor?